Aksa'nın ibadete kapatılması ancak terör devleti İsrail'in yapabileceği bir alçaklıktır. Son Gazze saldırılarında görüldüğü gibi İsrail azılı bir terör çetesi olduğunu ortaya koymuştur. Son yaşanan saldırılar İsrail askerlerinin necis postallarıyla Mukaddes Aksa'ya girmesi ve tahrip ederek hakaret etmesi dünya Müslümanlarının kabul edebileceği, sineye çekebileceği bir şey değildir. İlk kıblemiz olan Mescid-i Aksa, İslam ümmetinin mahremi ve kırmızı çizgisidir. Müslümanların izzeti ve haysiyetidir. İsrail bilerek ve kasıtlı olarak bu alçaklığı yapmaktadır ve Siyonist Yahudi bunu yandaşları olan Amerika ve Avrupa'ya güvenerek yapmaktadır. Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'ya saldırmak, Allah'ın, tüm meleklerin ve tüm insanların lanetini üzerine almaktır. Bizler de Gaziantep Rahmet Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak Siyonist İsrail'in yapmış olduğu bu alçaklığı telin ediyor. Peygamber Sevdalıları Platformu'nun 14 Kasım Cuma günü Cuma namazına müteakiben düzenleyeceği Mescid-i Aksa'ya Sahip Çık adlı basın açıklamasına katılacağımızı ilan ediyor ve dernek ve gönüllerimizi ve tüm halkımızı basın açıklamasına katılmaya davet ediyoruz.